yirmi beş Haziran gününden merhabalar. Enerjinize sahip çıkın lütfen. Evet, bugünün enerji kartı gelsin sizin için. Bugün sesinizi duyurmak için ideal bir gün diyor. Oldukça neşeli olacaksınız. Oldukça iyi hissedeceksiniz. Söylemek istediklerinizi söyleyeceksiniz. Görüşmek istediklerinizle görüşeceksiniz. Beklediğiniz haberlerini alacağınız bir gün olacak. Alacağınız haberler sonrasında çok heyecanlı dakikalar yaşayacaksınız. Özellikle kendinizden çok şüphe duyduğunuz zamanlar olabilir bugün. Eğer şüpheyi bırakırsanız da bolluk ve bereketi hiç çaba sarf etmeden kendinize çekme şansını da elde edeceksiniz. Bütünlüğün içinde kendi yerinizi, amacınızı anlayacağınız ve doğru adımlar atacağınız bir gün bekliyor sizi. Sadece dikkat etmeniz gereken başladığınız işi bitirmek.